Türkiye kökenli köpek türleri şunlardır. Kangal, Anadolu çoban köpeği. Menşei Sivas, Türkiye. Özellikleri: büyük, güçlü, zeki ve sadık. Kullanım alanı, sürü koruma ve bekçilik. Öne çıkan yönü, kurt, ayı gibi yırtıcılara karşı sürüleri koruma yeteneği. Akbaş, Menşei, İç Anadolu ve Batı Anadolu. Özellikleri, beyaz tüylü, kaslı ve çevik. Kullanım alanı çoban köpeği ve bekçi köpeği. Öne çıkan yönü, sessiz, bağımsız ve hızlı karar verebilme yeteneği. Anadolu Mastifi menşei, Aksaray, Türkiye. Özellikleri, dev cüsseli, güçlü çene yapısına sahip. Kullanım alanı, sürü koruma ve bekçilik. Öne çıkan yönü, Türkiye'nin en büyük köpek türlerinden biri olması. Zerdava köpeği. Karadeniz bölgesi, özellikle Trabzon, Rize. Özellikleri küçük orta boylu, çevik ve dayanıklı. Kullanım alanı, bekçilik ve avcılık. Öne çıkan yönü, hızlı ve agresif bir bekçi köpeği olması. Tarsus Çatalburun, Mersin, Türkiye. Özellikleri, çatalburun yapısına sahip ender köpek ırklarından biri. Kullanım alanı, avcılık, özellikle koku alma yeteneği gerektiren işler. Öne çıkan yönü koku alma duyusunun olağanüstü gelişmiş olması.